Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen yüzü Beril Pozam'dan yepyeni görüntüler getirdik. Yalı Çapkını'nın Sunası Beril Pozam, Women's Shine dergisinin yüzü oldu ve Mayıs sayısında derginin tüm kapaklarında Beril Pozam'ın fotoğrafları var. İşte sizler için dergiden ilk görüntüleri hemen yayınlamak istedim. Eğer dizi oyuncularımızla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.